Galatasaray Rizespor mücadelesinde saniyeler önce ilk yarı sona erdi. Galatasaray'ın iki sıfır üstünlüğü var. İki stoper e, Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı'nın golleri. İki duran top, iki asist Sara. E, çok fazla Osimhen'in bir iki zorladığı pozisyon dışında çok üretemedi Galatasaray ama kalesinde de hemen hemen hiç pozisyon yaşamadan bir ilk yarıyı bitirdi.
Vermedi, evet.
Nasıl değerlendireceksin öncelikle e, ilk kırk beş dakikayı sevgili Evren?
Yani ilk on beş dakika Galatasaray önde baskıyla iyi başladı o, o bölümde. Golü de erken bulması tabii, hemen başında golü bulması biraz daha Galatasaray'ı rahatlattı. Rize o bildiğimiz hani riski alıp da ön alanda basan biraz daha açık oynamadı. Yani orada daha kontrollü oynadı. Ama erken gol yiyince ister istemez tabii onların da oyun temposu bozuldu.
Dakika üç.
Bozuldu ama Sara bugün gerçekten hani beklentiyi verecek mi vermeyecek mi? Evet, iki tane klas duran toptan orta yaptı ama çok temiz ayakları var. Yani bunu ilk geldiğinde de söyledim.
Evet.
Ama şimdi biraz daha aktifleşmiş, biraz daha dripling yapıyor. Hem savunmadan dönen toplarda hem hücumdan dönen toplarda çok hakim.
Yani pozisyonunu artık kabulleniyor.
Yani iyi alıyor. Yani orada top ayağına zaten çok yakışıyor. Evet, Torreira her bölgeye koşuyor, mücadele ediyor, o ayrı. Ama Sara'ya geldi mi bir başka. Yani her an özellikle kaleye yakın yerlerde diyorsun ki yani her an bir orta yapabilir, her an bir ara pası yapabilir. Yani her pasında bir şey var, bir güzellik var. E, o da ağırlığını e, koydu sahaya ilk yarıda. Jakobs savunma yeri çok iyi. Yani ilk yarı şey özelinde söyleyelim. Üç tane kademeye girdi. Öne çok fazla çıkmıyor. Bir tane de orta yaptı Osimhen'e gerçi ama e, ilk yarıya baktığında e, o da kalitesini belli etti. E, oyun içerisinde ön alan presini Galatasaray iyi yapıyor. Yani orada Rizespor'u da çıkarmıyor. O bir gerçek.
Evet.
Yani Rize tamam ön tarafa belki çıktılar.
Bir ya da iki kere çıkış oldu. Kaan'ın tarafından özel.
Ee, evet yani şey sahada hiç yok Yunus. Yani Yunus yani şöyle bir şans geliyor. Yarın bir gün Salah'a gelecek yani oyuna. Orada alternatifler çoğalacak. Bu sefer oynama şansın olmaz. Yani burada daha çok şey göstermesi lazım. Yani ilk yarıda e, gol de atsaydı oyunun geneline baktığında oyun içerisinde çok yok. Daha çok zorlaması lazım. Yani bu formayı e, bir kaptığın zaman götürürsün. Öyle bir durum var. Yani böyle bir şans gelmiş. Bir Yunus'tan çok şey değil. Mertens yine her aldığı topta Osimhen'i görüyor. Daha maç başladı anladım ben. İlk aldığı topu Osimhen'e attı. Osimhen de tabii şimdi Icardi'den sonra Galatasaray'da tamam Icardi de ön tarafta pres yapıyordu da tabii Osimhen de sanki hızlandırılmış bir şey oldu Osimhen gelince.
Evet, evet.
Bir sağda bir solda her yeri kovalıyor.
Atletizmi çok üst seviye.
Bütün kafa toplarına yandan vuruyor. Yani tabii ki yirmi beş yaşında bir oyuncu. Zaten kaliteli bir oyuncu. Ama bu ligde Osimhen çok gol atar. Belki gol ona yazılmadı ama yani o şimdi o daha gelmedi.
Yazılabilirdi aslında, bir resmi şey tescili görmek lazım. Yani
Görmedik ama son bir Abdülkerim sanki dokunmuş gibi. Yani orada bir temas var gibi.
hmm.
Ama yan toplarda kenardan gelen eğer bu toplar daha fazla gelirse, çünkü Sara da devamlı orayı arıyor içeriye.
Orada Salah'ı mesela çok tamamlayıcı bir parça olabilir.
O işte çok iyi. Evet, olabilir.
Onun çünkü hakikaten muz ortaları çok çok başarılı.
Yani Osimhen bu ligde çok gol atar. Yani özellikle ligin Anadolu takımlarının oynanan maçlarda, derbiler tabii ki ayrı, onları ayrı konuşuruz ama Galatasaray'ın ön tarafına canlılık getirmiş. Ha, Galatasaray daha çok pozisyon bulabilir miydi? Üretken olabilir mi? Evet. Orada eksikler var. Ya biraz daha o geçişlerde Barış'ın biraz daha çabuk oynaması lazım. Evet çok kuvvetli ama adamı geçtikten sonra hemen ortayı yapması lazım. Şimdi beklediğin zaman savunma yerleşiyor. O zaman da atamıyorsun.
Pozisyon alıyor.
Yani geriye dönüyorsun. E, Kaan baktığında
Peki son bölümde o değiştirdi. Ha, ilk, ilk bölümde benim hatırla tahmin ettiğim gibi başladı.
öyle başladı.
Yani Kaan'ı tamamlayabilmek için.
Sonra değişti. Değişir dedi, dedik zaten yani bir şekilde değişir.
Evet ama son bölümde geçti o tarafa.
Geçti, evet değişti. Ee, yani baktığında Barış yine oyun içerisinde. Ama
Ama sanki senin dediğin gibi Barış e, sol tarafta daha daha bir kendini gösteriyor.
evet biraz daha etkili çünkü daha
Biraz daha kaleye daha gidecekmiş, değil mi?
çekip içeri doğru girme şeyi var. Ee, sadece bir final paslarında biraz geç kalıyor Galatasaray. Yani orada daha çabuk oynasa o verkaçlarda. Bir Mertens Osimhen verkaçı vardı mesela.
Hı hı.
Ayağını biraz Osimhen tam koyabilseydi müthiş bir orada bir üçgen olacaktı.
Orada, evet.
Aslında orta bölge çok kalabalık. Yani oradan zorlamak doğru mu? Bence çok doğru değil. Yani orada çünkü hep sırtı dönük. Orada çok o üçgenleri kurmaya çalışıyor ama kenarda o üçgenleri kursa Galatasaray daha çabuk gol bulabilir. Galatasaray'ın bütün oyun planı şu an Osimhen'in üzerine yapılmış. Yani daha çok kenardan gelip oralardan ortalarla, özellikle hareket toplarda. Zaten duran toplarda Sanchez gibi bir gücüm var. Ha, Sanchez'i unuttuk. Abi yani Sanchez geldiği zaman Galatasaray bir başka oluyor. Yani bütün sanki Galatasaray takımı komple golle değil.
Sadece attığı golü düşünmeyeyim ya. Evet.
Yani Galatasaray takımı ister istemez Sanchez olunca rakibini kendi sahasına itiyor.
İşin savunma kısmında da
Yani Galatasaray da çıkıyor. Çünkü aşırı güven veriyor. Abdülkerim de sezon başı başladığı performansını yükseltti.
sallantılı başladı.
Ama Sanchez de onu çok rahatlatıyor. Yani onun zaman zaman pozisyonun orada ağır kaldığı bölümlerde biliyor ki Sanchez benim kadememe girer. Birebirlerde falan zaten hep orada.
Bir tek ben e, yani Türkiye'de evet ama yani Kaan'ın kanatta çok zorlandığını düşünüyorum yani.
Kesinlikle öyle. Yani
Yani ben İlhan Palut'un yerinde olsam yani oyun planımı mesela ikinci yarıya nazaran oradan gitmek üzere ki var elinde hızlı oyuncular var ya oraya oynayabilir.
zaten Kaan farkındaysan tecrübeli olduğu için e, orta hemen yani orada mesafe şey alıyor.
Direkt topa gitmiyor, pozisyona gidiyor. Evet.
Çünkü o mesafeyi fazla da uzun verirsen rakip atar gider.
Tabii.
Akintola çok hızlı.
Zaten attı geçti iki kere.
Geçer. Yani onun için orada tabii ki Sanchez kademeleri giriyor ama ofansif yönden baktığında Kaan bir bek zaten orada eksiklik var. Ama lig maçlarında, içeride Anadolu maçlarında çok o, o açıklar o açıklar çok gözükmez.
Tabii. Joker zaten.
Ama Avrupa maçında
Ama artık sanki ön libero stoper daha yani o yavaş yavaş o atletizmi de kaybediyor.
mantıklı gibi. Yani Galatasaray'ın oraya Jelert'i hazırlaması lazım Okan Hoca'nın. Yani öyle de böyle de hazırlaması lazım. Kötü değil, iyi.
İstatistikleri ekrana getirecekmiş arkadaşlarımız. İlk yarıya dair rakamlara da bir göz atalım ve Evren Turhan'ın rakamlar üzerinden e, yorumlarını alalım. Son bölümde de e, hamleleri nasıl bekliyorsun iki takım açısından da onu soracağım.
Evet.
E, geliyor mu? Geldi.
E, topla oynama yüzde elli sekiz kırk iki. Mesela o maçın başında verdiğim rakamdan yüzde dört beş düşük.
Düşük.
E, toplam şut sekiz iki, orta on bir dört.
Orta zaten bir fark yaratıyor ciddi şekilde.
Evet. E, şu kesin ki Mertens ve e, Demirbay opsiyonlarına Sara opsiyonu artık duran topta gir, girdi yani.
Oyun planı çok değişti. Girdi o. Evet. Zaten ona da bıraktılar. Normalde öyle bir şey olmasa abi muazzam kesti.
Evet, evet. Mesela ilk topu muazzam kondurdu oraya.
Bir de ayağıyla çok güzel şey veriyor topa.
Kavis veriyor.
Topa çok hakim. Ee, bu da yeteneğini gösterdi. Yani yeteneğini her geçen gün göstermeye başlıyor.
Mesela bu erken gol yüzünden mi sence yoksa bugünkü e, tercih yüzünden mi? Bence Galatasaray'ın normlarını mutlak kazanma e, hanesine üç puan yazarak çıktığı maçları düşündüğümüzde rakip ceza sahasında topla buluşma daha özellikle ilk yarıda yüksek oluyordu. Yani yirmilere yakın bir çok maç hatırlıyorum.
Evet yani o evet biraz daha tabii düşük. Bu maça baktı tabii düşük.
Değil mi? Mesela net pozisyon diyebileceğin goller dışında bir şey var mı Evren?
Oraya mesela yani çok net yok. Kafa top pozisyonları var.
Bir tane vurdurmadı Hacı Ahmetoviç Osimhen'e vurdurmadı.
Şeyin Osimhen'in pozisyonu var. O yüzde yüz olabilir ama o da vuruş olmadı yani orada.
Olmadı. Kaleye, kornere gönderdi.
Olmadı. İki tane kafa var. Ama tabii ki sonuca baktığında öyle hani yüzde böyle çok pozisyonlu orada çok kalabalık olan bir durum yok.
Evet, evet.
Sanki şunu yapabilir yani bilmiyorum Okan Hoca. Batshuayi'yi alabilir.
Hı. Orayı karıştırması için.
Batshuayi'yi al, Yunus'u çıkar. Başlangıç da bu olabilirdi. Konuştuk onu.
Evet.
Yani burada biraz daha cesaretli davranabilir. Tamam Rizespor gelmeye çalışıyor ama öyle çok seni zorlayacak durumda değil. Yine gelecektir.
Şu anda hiçbir tehdit görmedim ben.
Yok.
Çok yarım tehdit gördüm.
Ya bir iki öyle.
<clears throat> O da Kaan'ın yardım alamadığı zamanlarla ilgili.
Yani İlhan Hoca çok büyük maçlardan dedik ya maçtan önce. Hep fark yediği için orada bir ders almış. Çok kontrollü oynuyor. Ona rağmen iki gol yedi.
Evet, evet. Evet.
Demek ki biraz aç açılsa olurdu.
Daha kabus bir skor olabilir.
Ama ikinci yarı onun kontrolünü ne kadar sağlar Rize? Ne kadar hani gelmek ister? Ama şu ana kadar oyun disiplini hiç bozmadılar. Ama tabii ki belli bir şeyden sonra altmışlar altmış beşlerden sonra düşüşler olur.
Tabii.
Galatasaray'da olabilir. Burada işte Batshuayi hamlesi olabilir.
İlk e, Batshuayi, yani normal şartlar altında.
<clears throat> Yusuf Demir ilk Batshuayi girer.
Hı.
Yani Galatasaray ne dedim maçtan önce? Yakalamışsın rakibini eğer pozisyonu e, bulduysan veya işte çıkmıyor, senin kalene gelemiyorsa atabildiğin kadar atacaksın. Yani orada çok üretken olman lazım. Onun için sanki orayı Batshuayi'yi karıştıracak bir oyuncu. Mertens, Batshuayi yani o, o bölgede o zaman Osimhen çok daha rahatlar. Şimdi bir oraya koşuyor, bir oraya koşuyor ve devamlı top istiyor. Bu iyi bir şey aslında da her topta tabii ki gelmez.
Evet, evet.
Ama oyunun içerisinde olması iyi. Onun da tabii fizik durumu ne? İkinci yarı oyundan düşer mi? Ama ilk kırk beş dakikaya baktığın zaman
Zaten o Okan Buruk'un e, demecinde e, hatırlayacaksın.
belki ona da bak.
E, Sayın Buruk hani kırk beşine hani kırk beş üzerinden artık üstünde ne kadar olur? Senin dediğin gibi bir altmışlarda falan onu da alabilir. Tabii skora da bağlı.
Ama belki öyle bir şey de yapabilir.
Evet.
Ama ben şunu gördüm. Yani şimdi Osimhen tabii ki çok üst düzey oyuncu. Yani bizim ligimizde Yani öyle böyle hemen fark ediyor.
Kesin. Hemen ayağını basar basmaz fark gösterir.
Yani daha belki şu an kendi yüzde ellilerde ama oyuncu hemen fark ediyor.
Kesin.
Bizim ligimizde çok, Avrupa'da tabii ki değişir maçına göre. Ama bugün oyunda ha daha iyi oyun, daha e, e, çok pozisyonlu bir ilk yarı olabilir miydi? Olabilirdi yani. Öyle onu da bekledim aslında ben. Ama orada belli bir konumlarda işte son paslar, final pasları, son vuruşlarda sıkıntı vardı.
Yani e, vasatı bulamayan diyelim veya vasatta kalan e, Yunus, o çok çarpıcı.
Yunus çok sırıttı.
Çok.
Yani sırıttı yani orada o, o bölümde. Yani en azından ondan şey bekliyorum. Kenarlarda birebir yakaladığında basit oynayabilirsin ama bir git üstüne.
Adam eksilt değil mi? Evet.
Kaybedeceksen orada kaybet. Yani artık bunu Yunus'un aşması lazım.
Hatta hareket, mesela Barış'tan onu bekleyemezsin ama mesela Salah'dan beklediğini Yunus'tan bekleyebilirsin. Yani hareketli oyunda, hareketli topta içeriye Osimhen'e, işte oyunda olduğu zaman Batshuayi, Icardi'ye, onun Adana Demirspor sezonunu hatırlasana, muazzam e, indirdiği toplar vardı.
Zaten Yunus Adana Demir, Adana Demir performansını hiç yakalayamadı bir daha.
Hiç denemedi onları.
Galatasaray'ı da yakalayamadı. Belki şans az buldu veya geldiğinde de değerlendiremedi. Şimdi aslında oyuncunun Yunus artık tecrübeli. Yani genç ama te- e geldi bu şans yani.
Bir kere daha geldi değil mi şimdi?
Bunu artık burada hazır olacaksın sen.
Kerem gitti.
Sana o sinyali vermiş Okan Hoca.
Hatta geldiği zaman e, hatırlıyorum ben. Biz e, kulakları çınlasın Rıdvan abiyle Kerem mi Yunus mu diyorduk Aktürkoğlu. Biri gitti Benfica'ya. Gerçi e, Yunus da Championship oynadı yani. O da kariyerine bir uluslararası e, apolet koydu ama o, o oraya gelemedi.
Ama istediği şeyi tam yapamadı. Gelemedi, evet.
O seviyeye, o şeye çıkamadı yani.
Ya tabii ki bu oyun bir daha bir şans gelir mi? Çok maç var. Gelebilir ama şu anki oyunda Yunus yeterli değil.
Hele Salah'ı toparlayıp hemen monte olursa takıma bence
Sırıtan oyun. Bence zaten hazır oyuncu. Salo değildi. Öbür hafta zaten derbi var.
evet.
Derbide oynayacaktır büyük bir ihtimalle. Ama oyun şamp...
O, o, o verileri aldık zaten.
Yani Galatasaray riskli oyunu aslında devam ediyor. Birebir de kalıyorlar Abdülkerim'le e, Sanchez. O konuda çok özgüveni devam ediyor. Bu çok riskli bir oyun. Ama Rize çok zorlayamıyor onu. Yani orada e, yine istese final paslarını atsalar biraz topu kontrol edip çıkabilseler çıkamıyorlar. Orta alanda da Galatasaray üçe üç kişi birden pres yapıyor kenarlarda.
Hatta yani iki sıfıra da e, şey yapmamak lazım. Güvenmemek lazım. Belki İlhan Palut dediğin gibi oyun planını hani bazen e, Anadolu takımları İstanbul'da bir sıfırı iki sıfırı son on beş yirmiye kadar oynayıp son kurşununu, son e, hamlesini son on beşte yapar.
Yapabilir.
Yani iki sıfırda çok rahat bir skor olduğunu düşünmüyorum ben.
Yani Galatasaray'ın şu oyun planında e, gol yemesi çok anormal karşılamam ama gol, gol de atar.
Üçü bulması lazım. Evet. Evet.
Yani burada çünkü geçen seneki maçlara baktığında bu sene gol yedikten sonra bir canlanma oluyor.
O riskleri cezalandırır.
Tekrar bir toparlanma. Ama şu anki konsantrasyon e, çoğu daha iyi.
Evet, öbür maçlara göre daha yukarıda. Katılıyorum.
Yani oyuncunun o vücut dilinden anlıyorum. Yani Osimhen bile hep oyun içerisinde.
Katılıyorum. Ama en büyük faktör Davinson senin dediğin.
Herkes oyun içerisinde. Evet yani Sanchez, ben izlerken Sanchez'e top geldi mi?
Havayı inanılmaz değişti.
Oyuna çıkarken veya top rakipteyken diyorum ki Sanchez burayı kapatır. Yani onu görebiliyor. Bunu da zaten izleyenlerin çoğu görüyordur oyun içerisinde.
Tabii.
Yani oyuncu zaten çok üst düzey bir oyuncu. Ee, o olmayınca Galatasaray çok zorlanıyor. Ama bugün e, hem gitti duran topta inanılmaz bir kafa attı. Hem de bütün e, ikili mücadelenin yani ona dokuz, yani dokuz tane desem sekizini aldı belki.
Evet, hemen hemen hepsini kazandı.
Diğeri de diğer tarafa düştü. Ee, gerçekten çok önemli oyuncu. Muslera'ya çok şey gelmedi.
Hemen hemen hiç gelmedi.
Hiç gelmedi yani.
Hiç.
Ee, bir pozisyon topu dışarı attı. Hani
Bir de ilk başta bir sağdan orta geldi, üstüne geldi.
geldi. Geldi. Evet. Yani o Rize'de çok üretken değil o konuda. İkinci yarı Galatasaray biraz daha oyuna asılıp e, Batshuayi'yi de alırsa farkı açabilir. Ama dediğin gibi de gol yeme ihtimali de var.
Yani iki sıfır öyle çok şey bir skor.
Yani tabii.
Hakikaten e, nereye yedin mi de krize giriyorsun.
Yani ikiyi buldun mu? Yani bir şey diyoruz mesela, biri attığı zaman iki olsun rahatlarsın diyorsun. İki olduktan sonra da bir tane yemesin ki yani şey olmasın, sıkıntı olur diyoruz.
Bence günümüz futbolunda üç üç farka kadar rahatlamak ne olursa olsun, hangi seviyede olursa olsun yok bence artık.
Yok. Onun
Eskiden bu dediğin daha e, kabul edilebilirdi. Ama günümüz futbolu bu kadar hızlanmışken, e, oyuncular bu kadar e, üst seviyeye e, yaklaşmışken iki sıfırın bir garantisi yok kimle oynarsan oyna.
şeyi de Okan Hoca'yı da iyi gördüm. Şöyle hem baskıyı hissetmiş artık.
Hı.
Biraz daha takımın içerisinde, o yüzden de o gözüküyor. Devamlı oyun içerisinde. Çünkü sezon başı baktığımda daha çok oturuyordu. İşte daha bu, işte bu sıkıntılar, transfer dönemi falan biraz daha o konuda rahatlamış ama bir taraftan da artık daha çok işin bilincinde. Artık direkt direkt sahaya, yani transfer değil, gidecek kalacaklar, takım içerisinde sıkıntılar. Direkt maçlara odaklı, yani oyuncularına odaklı. Şimdi onlarla çalışacak çünkü Ocak ayına kadar.
Yani biz transfer dönemi üzerinden okuduk maç öncesi programını doğal olarak, yani bir gün önce kapanmışken perde.
Bu da önemli.
Ama e, mesela maç önü programında aklıma geldi ama e, sonra söylemeyi unuttum. Bizde yapılan hatalardan biri, yani hep yapılıyor demiyorum, yani genel olarak gördüğüm hatalardan biri, oyuncunun pozisyon veya senin takımının ihtiyacı, e, onun form durumu, kariyeri vesaire her şeyden ayrı, bizim hep arka plana attığımız bir mental ve takım oyuncusu, yani oyuncu karakteri söz konusu. Mesela geçen seneki e, Galatasaray'ın transferlerinin bence bekleneni verememesinin nedeni biraz o yüksek egolu ve e, o bu takıma, o iskelete, o fedakar iyi oyuncu ama o işte mesela Drogba'lardan, Sneijder'lerden örnek verdim. Yani onu ona o şeye pek uymayan Lardı gidenler.
Evet, kesinlikle teşhis doğru. Rashica mesela uygun oyuncuydu.
Hı.
İlk yarı oynatmamıştı, ikinci yarı yani orada takım uyum sağlayacak, fedakarlık yapacak.
Yani hı. Tabii. Bazen oyuncu hakikaten sana tek maç, iki maç, üç maç alabilir ama diğer taraftan takımın havasını bozabilir, başka problemler çıkabilir.
Micho vardı hatırla. Adana Demir maçında attığı golü şampiyonluğu getiren oyunculardan biri.
Tabii. Bence en kritik gol. En kritik gol.
E, evet, o dönüm noktasıydı.
sıfır sıfır bitse gidiyordu o.
Micho çoğu maç oynamadı ama hep bekledi.
Evet. Tabii.
Oynadığında da işi bitirdi. Yani öyle oyuncular da lazım. O geçen sene çok doğru.
Biz entelektüelitesini, karakterini daha ön plana artık almamız lazım.
Biraz Galatasaray'ın sistemini bozdu.
Yani dediğin gibi yani astronomik paralar verip alıyorsun. Mesela Osimhen sana öyle bir hava oluşturmuyor. Bu adam Avrupa'nın, dünyanın en pahalı oyuncularından biri. Ama oraya ayağını sokuyor, kafayı sokuyor, çekinmiyor, geliyor.
Sokuyor.
Hatta bir pozisyonda e, Torreira'yı bozdu biliyorsun. O kadar istekli geldi ki.
Drobka da öyleydi geldiğinde.
Heh, yani bunları kovalamak da lazım biraz bence.
Her yere sokuyordu kafasını. Evet.
Yani sadece Galatasaray için söylemiyorum bunu.
O çok doğru. Yani o karakterde oyuncu, şimdi egoların hepsi egosu var. Ama bu sahaya yansıması, ondan sonraki bitişteki antrenman, e, tek direktör diyalogları, Okan Hoca bunu en maksimum şekilde idare etti.
Kabullenip tabii.
İki sezon. Bu sene de sezon başı zaten onlar oldu. Burada noktayı koydu. Ama geç, ama erken. Onu zaten e, söyledik yani oradaki sıkıntıları.
Yani soyunma odasındaki hava, kulübedeki hava, bunlar e, şampiyonluğun kilit noktaları.
Hava. Çünkü bu, bu süreç içerisinde Galatasaray'ın hem zaten skor alması lazım, hem de oyun olarak daha iyi olması lazım.
Moral ve mental olarak yükselmesi lazım.
Evet. İşte bu böyle olursa yükselirler. Yani bu gidişat onu gösteriyor. Ama tabii ikinci yarıya da bakalım.
Evet, başlamak üzere.
Sonra zaten salı maç var.
E, çok teşekkürler Evren yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
E, Top Bizde programı ve Son Karar programıyla Galatasaray Rizespor maçının ardından e, yayınlarımız devam edecek. E, tekrar birlikte olmak dileğiyle.